Maske. Tamam ben arkadaşlar size saat üstte sekiyorum. Neyse. Ya bakın adama gösterdim. Karşıma sıktı ve gösterdim. Ben susuyorum.
Birazcık anlat, sen sihirbaz, kılıçlar yutturan. Birazcık anlat, öyle Bir kere gözümde buz kırıklarıyla hoşça kal dedim ederine. Kimim ben, burası ne, ağlamanın bedeline. Benzediğinde yanan bir mendil, yanan dinamite.
Adam nasıl yapıyor? Ben nasıl yapıyorum bak. Size göstereyim. Zaten galerimde vardı. Bakın. Video olarak geliyor. Video. Bak videoyu oynat. Böyle böyle duyuyor. Sonra ses. Sonra çok saçma sapan ya. Bir de eklenmiyor ki. Profil kısmı. Profil, profil kısmına yüklenmiyor. E ben ne yaptım şimdi? Böyle boş boş iki saat bekleyeceğim mi? Yok. Zaten beş oluyor. Evet. İki saat yolunu uğraşıyorum ya. Orada yatağa biraz sinirden ee, neyse. Ama bak oradan yapmıyor mu? Oradan yapıyor ben size. Zaten etiketliydim. Yorum yazsın ben de anlamadım ya da etiketleyemeydim. Bak. Boz boz. No. <laughs> Zaten bu ya da yüklemedim. Yüklenmedi YouTube kanalı. Bir saatte. Bak kendi burası. Bunu seçtim. Bak bunu sonra bindi. Bak bu askeyi seçtim. Biraz büyüteyim. O kadar da değil. Bak. Oradan adam bildiğin nerede? Maske. Maske. Sonra bak. Böyle. Lan. Hala burası kaydedildi diye ben senin kafan. Bu sokağı yastıysa. Adam nasıl husur çek hus husurla yapmış ben de anlamadım. Ben burada iki saat uğraştım zaten. Sonrakini de ben saat yüz beşte falan bitirdim. beşte falan yüklendi kanala.
Halli. Sapsut Türk olduğum isim mi yapıyor? O da Türktü. Bak. Nasıl aktar? Ama video olarak bosuna aktarma. Bosuna aktarmaz. Ben ne anlamadım ya? Buraya kayıtlayı sildim mi? Bos bosuna yer kaplamasın da. Neyse sonra sildim. Ya vallahi bak fotoğraf düzenleyicisinde böyle bir şey yok. Böyle bir bok yok. Bildiğini bildiğiniz küfür söylettiydik. Bir daha bir daha böyle yapsam bildiğin ona biraz sövdüm. Ama adama sövmeyeceğim. Sapsuta sövdüm. Biraz, biraz da YouTube'a. Ben sonra ben video yüklemeyeceğim ya. Ben anlamadım. Neyse. Bay bay. Yeter vallahi. Ben bir sevip geleyim ya. Hı. Hı. Tamam. Sıkı. Ve iste. Ne? Ve bunlar kim lan? Kana Selim ordusu Y T'ye. No. Bir de ne vardı? Ha, o kapandı. İşte. Yeter. Evet. YouTube ben seni tam ben, ben kanalımdaki bir bak Black Room izleyeceğim iki dakikalık falan. Zaten sesim adam gibi gelmiyor. Sen mi ile olabilir. Yok abi ben Abi ben seni krizi geçirmeden bu, bu telefonun sağlam kalması gerekiyor. Çünkü fiyatları uçtu. Al, biz bunu kaç T L'ye almıştık? Ben de bilmiyorum. Neyse bay bay.